Lan defüzlüyor.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Lan bu ne?
Hadi bir daha. Zorba hazır. Zorba avını buldu.
Oha, mesafeye bak. Geldik Gekko videosu ilk bakış sizlerle. Önce skill'lere tek tek bakacağız. Sonrasında Luffy ile birlikte karşılıklı olarak deneyeceğiz. Hoş geldiniz hepiniz. Bu arada üç adet savaş bileti çekilişimiz var. Önceki videoda Instagram üzerinden dendi. Bu seferkine katılacaklar için de beni ekranda çıkan Twitch'ten takip etmeniz ve videoya yorum atıp beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Bir videoda daha yapıp sonrasında onları çekeceğim, kazananları belirleyeceğim. Haberiniz olsun. Bir önceki Instagram, bunda Twitch. Açıklama kısmında link bulunuyor. Bu tarz içerikleri daha fazla görmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Geçtik Gekko'ya. Gekko, Gekko, Gekko.
Ne yapıyorsunuz bakayım gençler?
C yeteneği pofuduk tarlası, bahsettiğimiz Molly arkadaşlar.
Pofuduk tarlası.
Bunu kendi üzerimde deneyeceğim. Çok geniş bu arada. Olay içerisinde kalmak. İçerisinde kalmadığınız zaman herhangi bir hasar vermiyor.
Göster gücünü Pofu.
Viper zehri gibi değil, gördüğünüz gibi. Bunu Astra'nın stun'ı gibi düşünebilirsiniz. İçinde kalırsan etkiyi yiyorsun. Bunda da aynı şekilde içinde kalırsan hasar yiyorsun.
Patlat şurayı Pofu.
Önce size bu şekilde göstereyim, sonra karşılıklı da göstereceğiz. Q'suna geliyorum. Q'su spike olayı. Normal sol tıkla attığınız zaman etrafta oyuncular var mı yok mu diye bakıyor.
Günlerini göster.
Gidiyor. Zaten bildiğiniz üzere patlıyor arkadaşlar. Buradaki orbu alabiliyorsunuz. Bir de bomba bölgesine tabii ki de bunu götürürseniz neler oluyor ona bakalım hemen. Buradaki mesafeden istediğiniz bomba bölgesine seçiyorsunuz ve direkt elimizdeki kankuşu gönderiyoruz. Ben direkt yakına kurduracağım.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Spike çalışıyor.
Spike'ı kuruyor. E sonrasında buradaki orbu da alabiliyorsunuz.
Sağ ol minik adam. Gel buraya.
Hop. Ama alttaki süre dolana kadar. Şurada bir süre vardı gördüğünüz gibi. O dolmadan almanız gerekiyor. Bombayı kurduk. Bomba patlayacak. O sırada size E'yi göstereyim. E'miz bildiğimiz flash.
Uç bakalım.
Ama bunun birazcık görmesi gerekiyor oyunculara. Yani ya elinize gelince bayağı havaya atın.
Şaşkın uçuyor.
Ama sanırım menzili var. Daha üstüne çıkmıyor olabilir.
Sıra sende.
Evet, daha üstüne çıkmıyor. Bir tık havaya ve üste doğru atmamız gerekiyor arkadaşlar.
Şaşkın hazır.
Gibi. Attığınız kadar da toplayabiliyorsunuz bu arada. Üste çizgiler çıkıyor.
Buradayım, korkma.
Mesela bunu toplayalım. Hop. Topladık gibi düşünün. Ultisine gelecek olursak da
Göster gücünü ufaklık. Zorba hazır.
ulti otomatik kendi gidiyor. W'ya basmanıza gerek yok. Sadece yön tuşlarıyla yön veriyorsunuz arkadaşlar.
Buraya kadarmış.
Onun işte görünüşü böyle.
Hadi bir daha.
Sol tıka bastığınız anda atlıyor. Tekrar gösteriyorum sol tıkı.
Göster gücünü ufaklık.
Hop.
Zorba hazır.
Atladı. Isırıyor bildiğimiz gibi. Sağ tık ne işe yarıyor bakalım.
Sıra yine zorbada. Zorba hazır.
Sağ tık bir işe yaramıyor. X'e bastığınızda da ulti iptal oluyor arkadaşlar. Ya bütün yeteneklerin orb bekleme süresi on saniye.
Zorba hazır değil.
Attım ultiyi.
Göster gücünü ufaklık.
Ultim şu an gitti. Yere topum düştü. Top nerede lan? Aa, bir kere aldığım için bir daha düşmüyor.
Son otuz saniye.
Ha, üçüncü düşmüyor.
Sakin olun çocuklar.
Okey.
Biraz burada olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Üçüncü düşmüyormuş lan. İki kere düş, bir kere düşüyor.
Zorba hazır. Hadi çocuk.
Ulti kırılıyor.
Sıra yine zorbada.
Ultiyi kullandım. Ulti yeteneği düştü. Aldım.
Yorulmadın mı?
Altta geç on saniye beklerim, ultim tekrardan geliyor. Üçüncü olmuyor. Evet. Onu ben ben de yeni fark ettim üçüncünün olmadığını. Bekleyelim hep birlikte.
Zorba hazır.
Geldi. Hop.
Göster gücünü ufaklık.
Aynen, üçüncü olmuyor. Üçüncüyü alamıyoruz. Yetenek kullanımları bu şekilde. Zorba, şaşkın, kankuş, pofuduk tarlası diye söyleyebilirim. O zaman hazırsak şimdi bir de bir oyuncunun üzerinde deneyelim. Bakalım neler oluyor. Onlara bakalım hemen. Şimdi o zaman Umut'la birlikte deniyoruz. Umut, önce C'den başlamak istiyorum. Armor'ın var mı?
Armor'ım var, evet.
Okey. Kanka full canken ne oluyor?
Patlat şurayı pofu.
Let's see.
Sanırım tek atıyor bu.
Kusura bakmayın ufaklıklar.
Oha.
Direkt yüz elli vurdu.
Diğer ben.
Direkt.
Bana atsana kanka. Full armor'ın.
Atıyorum hemen. Tam ortasında durduğun zaman yüz elli, kenarında durunca da yüz vuruyor sanırım.
Arkadaşlar. Oğlum direkt bayıltıyor, yeteneğe bak.
Değil mi?
Çok iyi lan.
Çok güçlü.
Bunun Astra'yla şey olduğunu düşünsene bir.
Evet, bu, bu fırlatılıyor mu peki çok uzağa?
Kombolandığını.
Aa, atabiliyorsun bunu. Okey. Tamam. Bu, bunun line-up'ını bulduk şu an.
Line up. Havada patlamıyor galiba bu. Bakalım bir.
Pofuduk tarlası.
Yok, hayır.
Bu bildiğimiz Viper C'si gibi düşene kadar devam. Çok iyi abi.
Bayağı güzel. Bayağı güzel.
Arkadaşlar bunu Astra ile çok iyi kombolayabilirsiniz bu arada.
Evet, yetmiş altı canım kaldı mesela. Beni öldürebilir misin? Full, full H P olarak.
Tabii. Geçiyorum Q'ya o zaman. Kanka istersen şuraya bir yere saklan.
Bak burası.
Hiç kendini gösterme. Sen bana gönder buraya, ben sana göndereyim. Hazır mısın? Önce ben gönderiyorum.
Tamam. Tamam.
Gönderdim.
Sendeyiz kankuş.
Gördüğüm en tatlı skill bu arada ya.
Aa gördü. Ananı avradını. Stun yedim.
Bunu bir de yerden alabiliyorsunuz yeniden gidip.
Peki bunu kırabiliyor muyuz abi?
Dene bakayım.
Gönderiyorum Umut. Hazır ol.
Koş minik adam. Kankuşu vurdular.
Evet.
Güzel. Peki diyelim bir yerde saklanıyorsun, tamam mı?
Dört mermide falan kırılıyor.
Ama sana bakmayacak. Ben dümdüz atacağım bunu. Seni görecek mi acaba? Bir köşeye geç istersen. Dümdüz attım arkadaşlar.
Günlerini göster.
Yattım köşede ben. Yok, görmüyor.
Ha, okey. Ama duvarlara çarpabiliyor biliyor musun? Bak yat yine aynı yere.
Yattım.
Sendeyiz kankuş.
<laughs> Dönüşe bak.
<laughs>
Kankuş paket.
Raze'ın botu gibi yani tamamen.
Evet aynen Raze bombası gibi.
Orba sıkılmıyor bu arada. Orbu zamanı geçmesini beklemen lazım.
Çok iyiydi.
Hani rakipsen orbu sıkıp bir şey yapamıyorsun.
Orb'u sen de görüyorsun yani aslında. Rakip de görüyor Orb'u teknik olarak.
Evet, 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 evet.
Mantıklı. Arkadaşlar ben bunu zaten bahsetmiştim. İstediğiniz üzerine tutmanız yeterli oluyor. Tutuyorsunuz. Hop sağ tıka bastığınız anda bombayla birlikte gidiyor.
Kankuş kuruyor.
Peki sonrasında ne oluyor?
Tatlı ya.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Eğer defans tarafındaysanız da bu şekilde bunu atıp kurdurtabilir.
Lan!
Aa, aa sen varsın diye şey yaptı. Aa, bu ilginçmiş bak.
Aa, sağ tık atsan da öyle mi yapıyor?
Sol klikle yolladım ben. Sağ klikle yollanıyor mu? Aa, sağ klikle de yollanıyormuş.
Lan defüzlüyor.
<laughs> Tatlı ya.
Oha lan çok iyi. <laughs> Arkadaşlar şimdi Umut kuracak ve ben sonrasında çözeceğim.
Mesela ben buradayım. Buradayken kurdurtabiliyor muyum? Ha, okey.
Evet.
Sol klik e, normal yolluyor. Sağ klikle bombayı kurdurtabiliyor.
Aynen.
Bu arada çok güzel yapmışlar bunu.
Sağa çıldırtıyor.
Yani istediğim her yere kurdurtabiliyorum. Mesela gidip buraya kur diyebiliyorum böyle ucundan.
Ve patlamıyor da bu arada. Bu görev verdiyse kurmaya gidiyor kesinlikle.
Evet.
Spike yerleştirildi.
Aa, bombaya cross koyduğum zaman defuse'a gidiyor. Kanka bir yanında dursana, sana gelecek mi bombayı nişanladığım zaman?
Böyle duruyorum burada.
Okey.
Günlerini göster.
Aa, patlıyor.
Yok, geldi yine.
İyiymiş.
Sendeyiz kankuş.
Lan çık oradan çık.
<laughs> Çıktım çıktım dur. <laughs>
<laughs> Çözmeye gönderiyorum. Hop gönderdim.
Koş minik adam.
Lan!
Aa, aa bana geldi. Oha.
Oğlum nasıl?
Çünkü çünkü bomba duvarın kenarında.
Kankuş imhaya gidiyor.
Hayır, sağ tıka basmak gerekiyormuş. Pardon.
Ha okey, dur o zaman. Şey atamıyor muyum ben buna?
Kankuşu vurdular.
Bir daha yolla. Sağ tıkla yolla bu sefer bombaya.
Sağ tıkla yolladım.
Kankuş imha ediyor.
Evet, sağ tıka basmak gerekiyor.
Evet oturuyor. Evet öldük ama.
Bunu öğrendiğimiz iyi oldu bence bu arada bayağı.
Evet yo, evet evet güzelmiş. Sağ klik defuse. Sol klikte de yine çözebiliyor sanırım ama.
Odaklanalım. Hani derin nefes almalı.
Kanka sol klikle galiba çözmüyor.
Olabilir olabilir. Çünkü duvara çarpıp bana geri döndü değil mi? Oturmadı orada.
Evet.
Öbür tarafta
Buradan buraya şu mesafeden bomba kuruluyor. Sağ tıka basıyorsunuz.
kankuş kuruyor. Spike yerinde.
Buna net nerf gelir, haberiniz olsun.
Teşekkürler kankuş.
Umut, E'nin bu arada menzili var. Çok yukarıya gitmiyor. Maksimum bu kadar gidiyor.
Şaşkın uçuyor.
Hmm. Aa!
Şaşkın hedef buldu.
Oha.
Hiç hoş bir his değil bu arada. Atıyorum ben.
Arkadayım. At bakayım. Lan bu ne? Bunu kır...
Bunu vurabiliyor muyuz peki havada?
Atsana bir daha bakalım.
Atıyorum, ateş et.
Evet. Kanka bir daha at.
Hmm.
Bunun flash'la kombolandığını düşünsene.
Attım. Evet bunu bunu zaten öyle. Flash'la kombolayacaksın. Kırsa da diğer flash'ı yiyecek.
Atıyorum. Attım.
Şaşkın hazır.
Hmm. Gelmedi bile aslında ucunu.
Sıra bak burası. Birini bulduk.
<laughs>
Attım hiç bayağı. Peki kenarları kapatıyor mu? Şu an atabilir misin? Seni tam kenara koydum. Kıpırdama hiç. At direkt bana flash'ı.
Tamam.
Ekran ortasını kapatıyor ya sadece.
At. Attım.
Uç bakalım. Şurada biri var.
Yok görebiliyorum seni. Yani deneme şansım oluyor en azından.
Sen atsana bana kanki. Evet, görünüyorsun. Aynen.
Hani flee'yi tutturursan bir ihtimal.
Bu E'si bir tık güçlenebilir ya bence. Sanki. Bilemedim. Ultiye geçiyorum. Hazır mısın?
Evet. <laughs> Hazırım.
Göster gücünü ufaklık.
Arkadaşlar.
Zorba hazır.
Bu çok korkunçmuş. <laughs> Tipe bak.
Bu arada benim sana sol tık atmam lazım.
Zorba hedefte.
Onun için. Yoksa olmuyor. Sol tıka tıklamadan sürece gitmiyor. Kullan kanki bana.
Hmm. Sky'ın kurduğu gibi çalışıyor yani.
Oye!
Aynen.
Canavar geliyor.
Arkadaşlar bakın.
Ha bir de yerde kayıyor.
Kayıyor ve otomatik gidiyor. Klavyeye gerek yok.
Evet.
Kırabiliyor musun?
Tabii tabii kırılıyor.
Sıra yine zorbada. Zorba hazır.
Oğlum bu ne?
Aa çok... Aa bir sen bir mermide mi kırıldı o? Teker teker atış edeceğim.
Göster gücünü ufaklık. Zorba hazır.
üç, dört ve beş falan.
Zorba vuruldu.
Evet.
Hadi bir daha. Zorba hazır. Zorba avını buldu.
Oha, mesafeye bak.
Çok uzağa atlıyormuş.
Atlarken kırabilecek mi? Denemeye hazır mısın?
Evet evet.
Göster gücünü ufaklık.
İmkanı yok. Çok yukarı çıkıyor.
Zorba birini vurdu.
Ulti güçlü. Ulti bayağı güçlü.
Bayağı güzelmiş. Ya bunu da yine işte Breach stun'ıyla falan böyle kombolarsan yok edersin yani direkt. Tabii bunu da bu arada yerden alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da orbu yerden alınıyor.
Evet evet.
Şuraya bir geçebilir misin?
Geçtim.
Hala peşinizde.
Oğlum ne yaptın? What?
Çok gıcık bu arada skill'leri. Aşırı şey, aim çalıştıran bir şey gibi. Hani böyle bütün şeyleri pompalasan üstüne hiçbir şey yapamaz.
Kanka şöyle düşün. iki vs bir kaldın ve bir oyuncu sana yakın.
Aha.
Ultin var. Ultinle onu casual sesi gibi sersemletiyorsun, öldürüyorsun. Yerden bir daha ulti atıyorsun. Birebir de kullanıyorsun.
Evet evet baya baya güzel ya. Baya güzel tasarım.
Bu char var ya, net mainlendi.
Beğendim. İlginç olacak. Oyun içinde bakalım nasıl olacak.
Kesinlikle evet. Biraz da tabii custom'larda oyun içine bakmak lazım.
Cenk o zaman teşekkür ettim canım. Hem yardımcı olduğun için hem de burada benimle olduğun için.
Ben de teşekkür ederim Umut'cum. Aynı şekilde. Kendinize iyi bakın. Sen de kendine iyi bak Umut. Görüşürüz Gekko.
Görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Aa!